Kardeşlerim işte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret ettikten sonra ve vefat edip ta ki bugüne kadar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından beri bozulmayan tek yer işte Sakifetü Beni Saide, Saide oğullarının gölgeliği. Rivayet olunur ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazen buralara gelip gölgelenirdi. Bu ağaçların altında, bu toprağın üzerinde. Düşünün, bu toprak hala asr-ı saadet kokusu, hala asr-ı saadeti yaşatıyor size. Zira üzerinde bir bina, hiçbir değişiklik yapılmamış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görürcesine, o ashabı yaşayışçasına şu an yaşıyoruz orayı. Bu bahçenin bir diğer özelliği de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 632 yılında vefat ettiği vakit Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem daha defnedilmeden Medineli ensarlar bir baş gerekliliğinin ve bu başın ensardan biri olacağını belirtirler. Zira biz Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme ev açmışız. Muhacirlere ev açtık. Biz buranın yurdunun sakinleriyiz. Biz buranın ev sahibiyiz. Diyerekten Saide oğullarından ensarlar Sa'd bin Ubade'yi halife seçmek için işte bu alana geliyorlar. Bu olayı duyan Hazreti Ömer radıyallahu anh, Halifetu Resulillah, Hazreti Ebu Bekir'in koluna girerek buraya geliyor. Alan acele, zira daha Nebi Aleyhisselatü Vesselam vefat etmiş ama gömülmemiş, daha yıkanıp teçhiz edilmemişti. Hazreti Ebu Bekir geldiği vakit 10.000 ensarın önünde, 10 binli Medine'nin önünde ayağa kalkıyor ve diyor ki: Ey Medineliler, Mekkeli muhacirler savaş stratejisinde de Allah yolunda cihatta da sizden daha hayırlıdırlar. Onlar hem daha iyi kılınç sallar hem daha iyi savaşırlar. Allah yolunda her şeyin en iyisini yapmaya gayret ederler. Bu sebeple eğer seçilecekse bir halife, bir baş, çünkü ümmet başsız olamaz. Nebi Aleyhisselatü Vesselam 3 kişi bir yolculuğa çıkacağı vakit dahi aralarından birini baş seçmelerine tavsiye ediyor. Evet, Müslümanların başı da halife olacak kişi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer'i tam işaret edeceği vakit Hazreti Ömer radıyallahu anh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sadakatli dostu, vefalı dostu Hazreti Ebu Bekir'in eline yapışarak ben Ebu Bekir'e biat ediyorum. Allah'ın Resulü'nün halifesi Ebu Bekir'dir diyor ve birçok Medineli de burada biat gerçekleştiriyor. İşte Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın Halife ilan edildiği yer, halifesinin tescillendiği, biat edildiği yer işte ilk olarak burada gerçekleşiyor. Sakifetü Beni Saide gölgeliğinde. Buranın anlamı bu şekilde bugüne kadar yansıyor ve üzerine hala bir bina, bir imar edilmeyişi de Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabıyla olan günü günümüzde bizlere yaşatıyor. Allah hepimize bu kutsal diyarları görmeyi nasip eylesin. Rabbim daima ümmetin başında İslam halifelerine daim eylesin. İslam'ın hükümleriyle amel edenlere kaim eylesin. Salatu selam Efendimiz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem al ve ashabına olsun.